Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle geniş bir taç yapı hazırlayacağız. Ben bir kısmını hazırladım. Şimdi şu genişlikte dallar hazırlayarak bu diğer kısmını da tamamlayacağım ve orta kısmın bu şekilde genişliğini tamamlamış olacağız. Daha sonra da şu yan kısımlara biraz daha kısa dallar ekleyerek aksesuarımızı bitirmiş olacağız. Şimdi sizlere bu dalların yapılması, yapımını göstereceğim ve daha sonra da monte edeceğiz tacımıza. Şimdi şu orta kısımda kullandığım, ilk başta hazırladığım dallardan bir tanesi bu arkadaşlar. Şimdi şu dalımı şöyle koyarak hemen dip kısmından sararak buraya monte edeceğim. Ve şimdi yapımını da sizlere göstereceğim bunun. Şimdi şu karşı kısmına bir tane daha ekleyelim. Bakın hemen böyle koydum. Ve sıkıca sarıyorum. Telimi şöyle kesip bastırıyorum ki zaten bunun üzeri tekrardan sarılacağı için açılma yapmayacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın bu iki taneyi koyduktan sonra şu aralarda şöyle yapraklar ilave ettim ben. Şimdi bir tanesine yaprak ilave edeceğim ve o şekilde monte edeceğim. Bu yaprağın da size yapımını göstereceğim. Şöyle hazırladığım şeffaf kristal boncuklarla hazırladığım dalımı, yaprağımı şuraya ilave ediyorum. Şöyle bir alan açayım. Burada daha net görünmesi için. Bakın şöyle ilave ettim. Ve böyle kıvırarak birbirine monte ettim. Şimdi arkadaşlar bunu da ilave edelim. Daha sonra bu dalları nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hemen şöyle dip kısmından yine sararak Bakın öncelikle bu dalları ilave edeceğim. Daha sonra da şu orta kısımlarını dolduracağız. Şimdi şu kenara ilave ettiğim bu dalın size yapımını göstereyim. Sayı olarak bilmiyorum arkadaşlar, hani kaç adet dal hazırlıyorsunuz diye sorarsanız eğer, inanın bunu tam olarak sayısını bilemiyorum. Her aksesuarı farklı şekillerde hazırladığım için, farklı modeller hazırladığım için sürekli olarak sayılarını tam olarak bilemiyorum. Yeteri kadar yapıyoruz doldurana kadar. Şimdi bakın bu şekilde kıvırarak başladık. E, bu arpa incileri kullanıyorum. Telim de sıfır kırk numara arkadaşlar. Şimdi arada birkaç kez çeviriyorum. Bakın hep aynı yöne bakacak boncuklarımız. Hemen dip kısmından telimizi böyle bükerek hazırlıyoruz. Şimdi dört tane oldu. Bir tane daha yapalım. Bakın beş tane yaptık ve hepsi de aynı yöne baktı. Şimdi bir tane yapıyorum ve bu diğer yöne bakacak arkadaşlar. Bir tane daha yaptım ve dalımızın tek parçası oluştu. Şimdi bir tane daha yapalım. Bir mesafe bırakalım bunun uzunluğunda. Şöyle. Aynı işlemi burada da tekrarlayacağız. beş tane incimi buraya yerleştireceğim. Daha sonra da iki tane diğer yöne. Evet. Yani şu şekilde bir dal oluşturuyorum.
Şimdi bu dalın hazırlanması şeklini göstermiş oldum size. Yerleştirmeye devam edelim. En son bunu yerleştirmiştik. Şimdi karşısına hemen şöyle dalımızı yerleştirelim. Bir tane daha yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar buraya şu yapraktan bir tane koyabilirim. Karşı tarafa. Yaprağımı bu dalıma monte ettim. Ve bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, bu tarafla eşit olması için birkaç tane daha dal eklemem gerekiyor. Bakın şurayı oluşturacağız genişliğini, daha sonra da ortasını dolduracağız. Şimdi benim elimde hazır dalım bitti. O yüzden şu dallardan birkaç tane daha yapıp şuraya ekleyeceğim. Daha sonra orta kısmındaki dalların yapımını göstereceğim sizlere ve onları monte edeceğiz. Evet, bu şekilde hazırladım arkadaşlar. İki tarafı da eşit oldu şu an. Şimdi şuradaki orta kısımdaki dolgunluğun aynı şekilde buraya da ilave edeceğiz. Bunu yapmadan önce hemen şu yaprağın yapımını göstereceğim size. Şöyle bir tel kesiyoruz arkadaşlar. dört numara piramit kristalle yaptım. dört numara yuvarlakla da olabilir.
Bakın içinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Bu başlangıç noktamız olacak arkadaşlar. Şimdi iki tane kristal aldım ve telimin ucuna geçiriyorum. Diğer teli de onun içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu buraya yerleştirdik. Şimdi üç tane kristalimi alacağım. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Telimizi içinden geçiriyoruz ve bu şekilde sıkıyoruz. Şimdi üçlü olan orta kısmında arkadaşlar. Şimdi azaltmaya başlıyorum artık. İkili yapacağım. Şimdi de tekliyle bitiriyorum. Diğer videolarda bunun yapımı vardı ama yine bu videoda da görmenizi istedim. Yapacak olan arkadaşlara kolaylık olsun diye. Bu şekilde bunu hazırladım. Şimdi bu orta kısmında eklediğim dallardan bakın şöyle üçlü dallar hazırladım. Bu dalları şöyle ortalarına yerleştiriyorum. Şöyle uygun yerlerden böyle dalların aralarından dolaştırarak bunu ortaya monte edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dallarımız olduğu için çok fazla çevirme şansımız yok. Bu yüzden de şu ortadaki dallardan bir tanesine bakın şöyle bunu kıvırarak kesiyorum telimi.
Aslında bunun da yine yapımı aynı arkadaşlar. Diğeriyle aynı şekilde düşünebilirsiniz. Dörtlü yaptım. Bir tane bu tarafına yaptım. Yanına bir dal daha yaptım. Yine dörtlü. Bir tane daha yaptım ve aynısından üç tane yaptım arkadaşlar. Bakın böyle bir dal hazırlayıp orta kısımlara yerleştiriyoruz. Yani yanlara yaptığımız dalın biraz daha kısası gibi düşünebilirsiniz. Yine göstermek istediğim çok fazla şey olduğu için aynı e, şekillerden tekrardan yapmak istemiyorum sizlere. Çünkü daha kristallerimiz de var araya eklenecek. Hemen onları da ekleyip devam edelim. Bakın şimdi orta kısma bunları yerleştirdik ve yavaş yavaş dolgunluk sağlamaya başladık. Hemen şöyle bir tane daha ekleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kristallerle dallar hazırladım. Bir tane şeffaf kristalden, bir tane de böyle altın tonlarında dallarımdan hazırladım. Şimdi hemen onları ilave edeceğim. Bakın buraya altın tonu ilave etmişim. Hemen yanına bir tane şeffaf ilave edelim. Hepsi arka arkaya gelmesin çünkü. Şöyle. Hemen şeffaf olan dalımı ilave edeceğim.
Çok fazla da çevirmeden hemen burada kesiyorum. Zaten orta kısma monte ettiğimiz için telimizi defalarca sarmamıza gerek yok. O ortada sabit bir şekilde kalacaktır. Bir, birkaç kez çevirmemiz, ben hatta bir sefer etrafından dolaştırmam yeterli oldu gördüğünüz gibi. Evet, bakın dolgunluk sağlamaya başladık aksesuarımızı. Şimdi de bir tane sarı altın tonlarında ekleyelim. Evet. Böyle arkadaşlar şu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi şu dalların bir tanesini sizlere yapımını göstereyim. Şeffaf olandan bir tane yapalım. Bir miktar boşluk bıraktım. Tekli olarak bu şekilde kıvırıyorum. Bakın böyle bir dal elde ettim arkadaşlar. Şimdi yine bu dalımızın aşağı yukarı uzunluğunda bir tane daha yapalım. Özellikle iki tane ikili üçlü yapıyorum ki ortadaki dolgunluk daha fazla olsun. Tek tek yaptığımızda tek tek monte etmemiz gerekecek ve bu bizim için daha zor olacak. O yüzden bu iki dalı tek seferde monte edeceğiz orta kısmına. Şimdi arkadaşlar şu orta kısmı içinde şu biraz kısa bir tane dal yapalım. Bakın şöyle bir dal elde ettik. Şimdi bunu monte edeceğiz.
Şimdi ben bunu buraya monte edeyim arkadaşlar. Daha sonra da şu kenar kısımlarını tamamlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar şurayı tamamlayacağız. Bunun için dallarımızın boyunu biraz kısalttım. Ee, beşli yapmıştık. Dörtlü yaptım uzunluklarını. Şimdi şöyle monte edeceğim. Fakat burada yaprak, şu yapraklardan ilave edersek daha güzel olacak. Hemen bir tane yaprak ilave edelim. Ara ara bu yapraklardan sağ, sağlı sollu bir şekilde iki tarafı da gelecek şekilde monte edeceğiz. Bakın hemen şöyle dip kısmından sararak monte ediyorum. Zaten diğer alt kısma kadar hepsi aynı olacak. O yüzden birkaç tane daha size gösterdikten sonra ben aksesuarın bitmiş halini size göstereceğim. Şimdi karşısına bu şekilde bir tane daha ekliyorum. Evet, bunu da ekledikten sonra ben aşağıya kadar yaklaşık şurada şöyle küçük bir mesafe bırakacağım. Yine boşluk bırakacağım. Ama şuraya kadar dallarımı ilave etmeye devam edeceğim. Şu uç kısma geldiğimizde arkadaşlar bir tane dalımızı tam böyle ortaya gelecek şekilde yerleştirelim ve burada bitirelim. Ve bu en uç kısmını burada kesmeyelim. Burada açılma olmasın diye. Geriye doğru kıvırarak şu dallardan bir tanesini de keselim. Evet.
Şimdi burası tamam arkadaşlar. Orta kısmını dolduracağım buranın sadece. Diğer kısmını da hazırlayıp bitmiş halini göstereceğim size. Arkadaşlar aksesuarımız hazır. Umarım beğendiğiniz bir model olmuştur ve sizler de denersiniz. Oldukça geniş, gösterişli bir model. Bugün sizlerle bu modeli çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.